Dün gece yine bombardıman devam etti. Bu sabah neler yaşanıyor? Emine Kavasoğlu ve Niyazi Kurt bölgeden son durumu anlatacak. Emine, günaydınlar. E, dünden bu yana neler yaşandı biraz anlatmanı isteyeyim senden.
Aslına bakarsan Merve, dünden bu yana değişen bir şey yok. O bombardıman yine yoğun bir şekilde devam etti ki dün özellikle Cibaliye bölgesi için bir çağrı yapılmıştı. Türkiye saatiyle on bir ve on yedi saatleri arasında güvenli bir geçiş oluşturulacağı ve herkesin Cibaliye bölgesini terk etmesi istenmişti. Ama işte o uyarıdan dakikalar sonra hava saldırısı düzenlendi Cibaliye'ye. Elbette ki akşam saatlerinde bilanço netleşmemişti ama şu dakika itibariyle en az on sekiz kişinin öldüğü yönünde bir açıklama geldi. Sadece Cibaliye'de değil, yine pek çok nokta hedef alındı ki onlardan bir tanesi yine bir mülteci kampıydı ki en güneydeki Refah'ta meydana geldi bu saldırı. Yine orada da çok sayıda kişinin hayatını kaybettiğini söyleyelim ama tabii gözümüzün kulağımızın çevrildiği nokta hiç şüphesiz ki Şifa Hastanesi. Rimal bölgesindeki Şifa Hastanesi savaşın ilk gününden bu yana hedef halindeydi. Ancak artık Şifa Hastanesi'ne birkaç yüz metre kadar yaklaştığını söyleyebiliriz İsrail ordusunun. Yani hastane kuşatılmış durumda. Hastaneye ne giriş ne çıkış yapmak mümkün. Dolayısıyla hastaların, yaralıların tedavileri de artık mümkün değil ki dün itibariyle hastanenin tamamen yakıtı da sona ermiş durumda. Sadece yaralılar değil, aynı zamanda çok sayıda kuvözde hayata tutunmayı bekleyen bebek var ki kırk üç olarak açıklandı bu bebeklerin sayısı. Ancak ne yazık ki yakıt eksikliği, yakıtsızlık sebebiyle elektrik de olmamasından kaynaklı ölümler başlamış durumda. İki bebek hayatını kaybetti dediğimiz gibi kırk bir bebekse hayata tutunmayı bekliyor. Yine onun yanı sıra çok sayıda yaralı var hastanede ama onların da tedavileri mümkün değil. Zira İsrail hem insansız hava uçaklarıyla hem keskin nişancılarıyla hem de o e, savaş uçaklarıyla hastane ve çevresini vurmaya devam ediyor. Tabii çok büyük tepki var. Özellikle Şifa Hastanesi bölgenin en büyük hastanesi olması sebebiyle uluslararası tüm kuruluşlardan İsrail'e uyarılar e, geliyor ki İsrail o uyarıların ardından dün şöyle bir açıklama yaptı. Gerçekleşecek mi göreceğiz hiç şüphesiz. Çünkü her ne kadar o güvenli olarak anlatılan alanlar dahi olsa oralarda da bombardıman devam ediyor ki yapılan açıklama şu yöndeydi. Bebeklerin kurtarılması için İsrail bugün adım atacak. Beklenti o yönde en azından. O kırk bir bebeğin hastaneden alınacağını duyurdular ama ne kadarı gerçekleşecek bunu kestirmek gerçekten güç. Zira dediğimiz gibi yoğun bombardıman ve hareket eden her nesneye atış ne yazık ki hala devam ediyor. Yine onun yanı sıra bir hastane, Mehdi Hastanesi, Gazze'nin batısındaki Mehdi Hastanesi ki doğum evi bu hastane, oraya yönelik de bir saldırı gerçekleşti ve iki doktor da ne yazık ki orada hayatını kaybetti. Artık Ambulanslar, hastaneler tamamen işlevselmiş, işlevselsiz, işlevsizleştirilmiş durumda. Zira Gazze'de sekiz ambulansın kaldığı bilgisi var ama onların da yakıtlarının artık bugün yarın tükenecek olması nedeniyle ambulansların da çalışamayacak olduğunu biliyoruz. Rantisi Hastanesi yine çocuk hastanelerinden bir tanesiydi. Hastanenin boşaltıldığını söyledi İsrail ordusu ki günler boyunca ardı ardına saldırılarla vurulmuştu o hastane. Yani artık hayatta kalan, ayakta kalan tek hastane Şifa Hastanesi, ancak orası da kısa zaman içerisinde ne yazık ki kullanılamaz hale gelecek ki an itibariyle yaklaşık yedi bin kişinin, aralarında hastaların da olduğu yedi bin kişinin kaldığını söyleyebiliriz. Yine bunun yanı sıra güvenli koridorlar oluşturuluyor. <clears throat> Güvenli olduğu iddia edilen koridorlar oluşturuyor ve yerel saatle on ile on altı arasında genellikle Selahattin Caddesi üzerinden bu geçişler gerçekleştiriliyor. Ancak çatışmalar öylesine yoğun ki o noktalarda da ne yazık ki saldırılar düzenleniyor ki şu ana kadar yüz bine yakın Kuzey Gazze'linin güneye doğru göç ettikleri bilgisi var ama az önce de dediğim gibi güney de ne yazık ki güvenli değil. Dolayısıyla insanlar en azından çatışma seslerinden biraz uzak buldukları noktalarda gece yollarda uyuyarak hayatta kalmaya çalışıyorlar. Zaman zaman işte o noktalardan da acı haberler ulaşmaya devam ediyor. Bugün otuz yedinci gündeyiz. on bir bini aşmış e, durumda hayatını kaybedenlerin sayısı ki sağlıklı bir e, bilançoya da ne yazık ki e, hakim değiliz. Çünkü dün Gazze Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada saldırılar sebebiyle e, tam olarak kaç kişinin hayatını kaybettiğini otuz altıncı günde öğrenemediklerini söylemişlerdi ki dediğim gibi e, Şifa Hastanesi şu açıdan da çok önemli. Çok sayıda kişi hayatını kaybetmişti ve e, daha ziyade Şifa Hastanesi'nin morglarına getiriliyordu bu insanlar. Ancak morglarda da yer kalmaması sebebiyle hastanenin çevresine toplu mezarlar e, kazıldığı da yine yapılan açıklamalar arasında. Bunun yanı sıra cephe hattına bakacak olursak kuzey ve kuzeybatıda şiddetli çatışmaların e, sürdüğünü söyleyebiliriz. Dün Kassam Tugayları Sözcüsü Ebu Ubeyde bir açıklama yaptı ve savaşın başladığı günden bu yana İsrail ordusuna ait yüz altmış zırhlı aracı imha ettiklerini ya da ağır hasar verdiklerini duyurdu. Yine El Muhtar Caddesi, Endülüs Kulesi ve El Karama Hastanesi çevresinde konuştu İsrail ordusu ve El Şati üzerinden de Şifa Hastanesi'ne doğru takviyelerini sürdürüyorlar ki Şifa Hastanesi'nin altında Hamas'a ait bir karargah olduğunu iddia ediyorlar. Aslına bakarsanız her hastane hedef alındığında böyle bir meşru, meşrulaştırmak için böyle bir açıklama yapmayı sürdürüyor İsrail ordusu. Tabii bir yandan İsrail'de öfke de hakim artık. Çünkü İsrail ordusunun açıkladığının çok daha üzerinde kayıplar olduğu e, iddia ediliyor. Yerel basına yansıyanlar da bu şekilde. Dolayısıyla dün akşam saatlerinde Tel Aviv'de çok şiddetli protestolar gerçekleşti. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları ve Esirlerin ki iki yüz kırk yaklaşık olarak esir sayısı, esirlerle ilgili bir adım atılmaması sebebiyle <clears throat> çok yoğun protesto gösterileri yap, e, yapıldı. Bir de hemen şunu da not olarak hatırlatalım. İsrail Devlet Televizyonu'na ve yine İsrail medyasına yansıyan haberlere göre ki iddia olarak e, veriliyor bunlar ama tabii devlet televizyonunda yayınlanması sebebiyle çok daha <clears throat> dikkat çekici bir hale almış durumda. E, Amerika Birleşik Devletleri ve Katar'ın arabuluculuğunda bir görüşme gerçekleştirildiği iddiası var ki Hamas'ın e, olası bir ateşkes koşulları hiç şüphesiz en başından bu yana dedikleri gibi Filistin'de tutuklu bulunanların ki neredeyse altı bin beş yüz yedi bine yakın e, Filistinli tutuklu var İsrail'de. Bu Filistinli tutukluların serbest bırakılması, yine aynı zamanda Gazze'ye yakıt girişi e, ve e, olası bir insani yardım içinde ateşkes Hamas'ın en e, önemli şartlarından bir tanesi olarak değerlendiriliyor ama tabii şunun da altı çiziliyor ki çok yoğun görüşmeler gerçekleşiyor. E, biz de umalım ki o yoğun görüşmeler bir an önce sonuç verir. Zira e, Gazze'de hayatını kaybedenlerin sayısı her geçen dakika artmaya devam ediyor ve ne yazık ki bunların çoğunluğu da çocuklardan oluşuyor.